Dostlar merhaba. Bugün mum tarihçesinden biraz bahsetmek istiyorum. Kısa bir anlatım olacak. Milattan önce 200 yıllara kadar aslında dayanan bir geçmişi var. Buraya baktığınız zaman milattan önceki yıllarda wax malzemeler kullanılıyordu. Nedir? Bunlar bal mumlarını kullanıyorlardı, bal peteklerini kullanıyorlardı, çeşitli tohum, bitkilerin, yağların özütlerini kullanıyorlardı. Bugün 2025 yılda biz aslında wax diye kullandığımız malzeme çeşitli bitkilerin özütlerinden elde edilen bir yağdır. Bunlar bizim en ilkel çağlarda kullandığımız, atalarımızın kullandığı malzemelerden elde edilen ürünlerdi. Yıllarca geçtikten ve yıllar geçtikten sonrasında biz bu ürünleri wax olarak hayatımıza koyup kullanmaya devam ettik. Parafin dediğimiz malzeme de petrolün keşfiyle bulunmuş petrol ana ham maddesini barındıran bir aslında mumdur. Çok uygun olduğu için endüstriyel olarak en çok tercih edilen ve tüm marketlerde satışı bulunan bir malzemedir. Sağlık açısından biz doğal yağ özütlerinden elde edilmiş vaksları tercih ediyoruz. Atölyemizde de ve insanların tercih ettiğini görüyoruz. Vegan bir ürün çünkü. Parafin altyapılı olan malzemelerinde solunumu kanserojen malzemeler barındırdığı için ve petrol kaynaklı olduğu için kullanmayı çok tercih etmiyoruz. Aralarındaki en büyük farklardan biri ise wax dediğimiz yağ özütlerinden elde edilen mumlarımız daha uzun süre yanarlar. Kokularla, esanslarla birleştikleri zaman daha güzel özütler, daha güzel birleşimler yapabilirsiniz. Ancak parafin tek bir fark olarak size örnek vereyim. Renkte en canlı, en böyle albenisi olan parafindir. Yağ oranı en düşüktür çünkü. Kokuda hiçbir şekilde ekleyemeyeceğiniz malzemedir. Yani baktığınızda endüstriyel bir malzemeyi doğallaştırmaya boşu boşuna çalışmamak lazım.